Merhaba sevgili arkadaşlarım. Ders iki yüz kırk iki ile karşınızdayım. Sen güçlü olursan, yani ben güçlüyüm dersen başarman daha da kolaylaşır. Çünkü kendine inanmak arkadaşlar olayın yarısını çözer. Şimdi kök içerisinde bir tam yüzde altmış dokuz, sıfır tam yüzde yirmi beş, sıfır tam sıfır dokuz arkadaşlar, yani yüzde dokuz işleminin sonucu nedir? Sevgili arkadaşım, burada yüzde altmış bir, bir tam altmış dokuzu, yüzde altmış dokuzu ben yüzde altmış dokuz bölü yüz diye yazarım. Bunu yirmi beş bölü yüz diye yazarım. sıfır tam yüzde dokuzu yüzde dokuz. Bakın yüzde yirmi beş şeklinde yazdım. Sevgili arkadaşım bakın altmış dokuz on üçün karesi, dokuz üçün karesi, yirmi beş beşin karesi, yüz onun karesi, ikinin karesi çarpı beşin karesi de yaparsanız fark etmez. yüz altmış dokuz on üçün karesi olduğu için on üç bölü on üç çıkar. yüz onun karesi olduğu için on, yirmi beş beşin karesi olduğu için beş, yüz onun karesi olduğu için on, dokuz üçün karesi olduğu için üç, yüz de yine on diye çıkar. Bunlar çıktıktan sonra bakın bir topla bir çıkar diyor. Toplayayım ve çıkartayım. on üç bölü on artı beş bölü on, on sekiz bölü on, üç bölü onu çıkarttım. Sevgili arkadaşım on beş bölü on, o da eşittir üç bölü iki oldu. Şuna bakalım. bir nokta yirmi bir artı sıfır nokta otuz altı işleminin sonucu nedir dediğimizde yine sevgili arkadaşım burası yüz yirmi bir bölü yüz, burası da otuz altı bölü yüz olur. Çünkü ondalık sayıya çevirdiğinizde o çıkar. yüz yirmi bir on bir diye, otuz altı arkadaşlar ikinin karesi üçün karesinden altının karesi, yüz onun karesi şeklinde çıkar. O zaman ben gelip yerine yerleştirirsem yüz yirmi bir on birin karesi olduğu için arkadaşlar on bir diye çıkar. otuz altı altının karesi olduğu için altı diye çıkar. Zaten yüzde on diye çıkacağı için on birden altıyı çıkarttım. beş bölü on. beş ile sadeleştirirsem bir bölü iki olur. Kök seksen bir artı kök otuz altı eksi kök yüz kırk dört işleminin sonucu nedir dersem arkadaşlar dokuzun karesi, altının karesi, on ikinin karesi. dokuz, altı daha on beş, on iki çıkarttım, üç yapacak. Bunu hemen pratik olarak da çözebilirsiniz. seksen bir dokuzun karesi, otuz altı altının karesi, yüz kırk dört on ikinin karesi arkadaşlar. Bu şekilde de parçalayabilirsiniz. O zaman dokuzun karesi ise dokuz diye çıkar. altının karesi ise altı, on ikinin karesi on iki diye çıkar. dokuz altı da on beş, on iki çıkarttım üç olur sevgili arkadaşlar. Şimdi test iki yüz kırk ikiyi çözüyoruz. Böylece seviye iki yüz kırk iki tamamlanmış oldu.